Fotoğraflarda neden çirkin çıktığınızı sorguluyor musunuz? Ya da fotoğrafları beğeniyor ancak aynadaki görüntünüzden hoşlanmıyorsunuzdur. Öncelikle diğer insanlar bizi aynada bizim kendimizi gördüğümüz gibi görmüyor. Onlara fotoğraflardaki gibi yansıyoruz. Yani şimdi bu ne demek? Vücudunuzun her iki yarısı yaklaşık olarak simetriktir, yani diğer bir deyişle asimetriktir. Ancak günlük yaşantımızda bunu fark edemeyiz. Çünkü bilinçaltımız bu verileri yüzün asimetrik özellikleriyle bütün olarak algılar ve o şekilde kaydeder. Aynaya baktığınızda ise kendinizi farklı açılardan gördüğünüz için yüzünüzün simetrik olduğunu düşünürsünüz. Aslında aynada gördüğünüz şey gerçek görüntünüz değil, sadece yansıyan görüntünüzdür. Görüntünüzü simetrik sanmanızın arkasında maruz kalma etkisi de var. Bu psikolojik olguya göre bir şeyi ne kadar sık görürseniz ya da ona ne kadar çok maruz kalırsanız onunla ilgili o kadar olumlu tepki geliştirirsiniz. Muhtemelen aynalara fotoğraflarınızdan daha çok baktığınız için aynadaki görüntünüz sizi yanıltır. Bu nedenle fotoğraflarda kendinizi garip görürsünüz. Siz fotoğraflardan yana mısınız yoksa aynalardan yana mısınız?